Merhaba gençler. Bir önceki videomuzda üstel fonksiyon hakkında bilgi vermiştik. Üstel fonksiyon, ters fonksiyon olan logaritma fonksiyonundan bahsedeceğimizi söylemiştik. Şimdi logaritmadan bahsetmeye başlayabiliriz. Şimdi logaritma fonksiyonu üstel fonksiyonun tersiydi. Yani bizim için 2 üzeri x eşittir 4 ise x'imiz direkt 2 olabiliyordu. Ama 3 üzeri x'imiz 5 ise x'e cevap veremiyorduk. Onun için ne yapıyorduk? Buna diyorduk ki logaritma 3 tabanında 5 diyorduk. Yani şu tabandaki adam logaritmanın tabanına giriyordu, 5 oluyordu. Ve logaritma için en önemli kural. Logaritma a tabanında b eğer x ise ne diyorduk? İçerideki adam taban üzeri eşitti. B eşittir a üzeri x diyorduk. Bununla ilgili logaritma 2 tabanda x eksi 2 eşittir 3 dersek. Ne diyeceğiz? 2 tabanda. O zaman x eksi 2 eşittir 2'nin kübü olacak. O zaman x eksi 2'miz 8 olacak. X'imiz 10 olacak diyeceğiz. Şimdi logaritmadan üstel fonksiyona, üstel fonksiyondan logaritma fonksiyona bu şekilde geçiş yapıyorduk. Sonra artık logaritma fonksiyon özelliklerinden bahsetmek istersek. İlk başta bahsedeceğimiz özelliği en geniş tanım kümesi. Logaritmalı bir fonksiyonun en geniş tanım kümesi için. Yani logaritma a tabanda b'nin tanımlı olabilmesi için ya da reel sayı olabilmesi için. Diyeceğiz ki b sıfırdan büyük olacak, a da sıfırdan büyük olacak. Ve logaritma fonksiyonu üstel fonksiyonun ters fonksiyonu olduğu için taban asla 1 olmayacak. Yani taban sıfırdan büyük 1'den farklı, üst de sıfırdan büyük olmak zorunda diyoruz. Logaritma fonksiyonunun tanımlı olabilmesi için şart. Şimdi bununla ilgili örnekler çözersek. Diyor ki bize fx eşittir logaritma x eksi 2 tabanında 7 eksi x fonksiyonunun en geniş tanım kümesi nedir dediği zaman x eksi 2 sıfırdan büyük olacak. O zaman x'imiz kesinlikle 2'den büyük olacak. Yani taban sıfırdan büyük olacak. Ama taban asla 1 olmayacak. Yani eksi 2 artı 2 olarak geçerse x'imiz kesinlikle 3'ten farklı olacak. Aynı şekilde 7 eksi x'imiz de sıfırdan büyük olacak. Eksi x artı x olarak geçerse x'imiz de 7'den küçük. O zaman bizim x'imiz 2'den büyük olacak ama 7'den küçük olacak. Bunu aralık şeklinde gösterirsek 2,7 aralığı şeklinde gösteririz. Ama x'imiz asla 3 olmayacaktı. 2,7 aralığında 3 olduğu için 3'ü ne yapacağız? Dışarı çıkartacağız. Yani logaritma fonksiyonunun tanımlı olabilmesi için taban sıfırdan büyük, üst sıfırdan büyük, taban daima 1'den farklı olmak zorunda. En geniş tanım kümesi için bunu söyleyebiliyoruz. Sonra logaritmanın temel özellikleri var.
Temel özellikleri. Şimdi temel özelliklerinin hemen hemen hepsine cevap verecek özellik şu. Şu özelliği hiçbir zaman unutmayalım. Logaritma a tabanında b x ise b eşittir a üzeri x. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Bu bizim için çift taraflı bir ok. Mesela logaritma a tabanında 1 nedir diye sorduğu zaman biz bunun cevabına x desek a üzeri x eşittir 1 olur. Herhangi bir sayının hangi kuvveti 1'dir? Tabii ki 0. kuvveti. Yani o zaman ilk temel özelliğim logaritma a tabanında 1 daima 0'a eşit. Yani taban 0'dan büyük 1'den farklı olduğu sürece cevap 0'a eşit. Sonra logaritma a tabanında a. Yani tabanla üst birbirinin aynısıysa cevap neye eşit? Daima 1'e eşit. Sonra logaritma a. Logaritma tabanında herhangi bir şey yazmıyorsa bu ne demektir? 10 demektir. Eğer hiçbir şey yazmıyorsa logaritma 10 tabanında a'dır diyeceğiz. Ya da matematikçiler birazcık üşengeç insanlar oldukları için ln x kelimesini kullanırlar. Ln x de gördüğüm zaman eğer kafam karışıyorsa ln gördüğüm yere logaritma e tabanında x yazıp öyle logaritma özelliği yapabiliyorum. Yani logaritmada temel özellik olarak bu 4 tanesini bileceğim. Şimdi bununla ilgili birkaç örnek çözersek. Mesela logaritma 2 tabanında 2. Evet, tabanla üst birbirinin aynısı. O zaman cevap ne? 1. Logaritma 10. Tabanda herhangi bir şey yazmamış. Ne demek? 10 demek. 10 tabanında 10 ne? 1. Ya da ln e demiş. Ln ne demekti? Logaritma e tabanı demekti. E tabanında e yine 1 oldu. Ya da logaritma kök 5 tabanında 1. Kök 5 ile 1, kök 5 sıfırdan büyük 1'den farklı. Burası 1 oldu. O zaman cevap direkt 0 oldu. Bunun gibi şeyler söyleyebiliyoruz. Sonra logaritmada bir de kuvvet özelliği var. Şimdi kuvvet özelliğinde logaritma a tabanında a üzeri x. Eğer şuradaki adam tabanın bir kuvveti şeklinde yazılabiliyorsa kuvvet başa çarpım olarak düşüyordu. X çarpı logaritma a tabanında a oluyordu. Tabanla üst birbirinin aynısı olduğuna göre şurasının cevabı 1 oluyordu. O zaman cevabımız ne oldu? X oldu. Daima bu böyle midir? Taban da üst aynı sayının kuvveti şeklinde yazılabilir. O zaman bu sefer de ne yapacağız? Kuvvetleri oranı başa düşecek. Y bölü x logaritma a tabanda a oldu. Bu 1 olduğuna göre cevap yine y bölü x oldu. Şimdi bununla ilgili Örnekler çözersek. Logaritma 2 tabanında 8. 8 2'nin bir kuvveti. Kaçıncı kuvveti? 3. kuvveti. 2'nin kübü dersek 3 başa düşer. Cevabımız 3 oldu o zaman. Ya da logaritma 4 tabanında 32. 4 de 32 de her ikisi de 2'nin bir kuvveti. 4 2'nin karesi. 32 2'nin 5. kuvveti. O zaman kuvvetler oranı başa düşer. 5 bölü 2'dir deriz. Şimdi fx eşittir logaritma 3 tabanında x artı 2 olsa ise f 25 artı f'in tersinde 2 nedir desek. Diyeceğiz ki f 25 dediğine göre fonksiyonda x gördüğüm yere 25 yazmam gerekiyor. O zaman logaritma 3 tabanında 25 artı 2'den 27 oldu. 27 3'ün bir kuvveti mi? Kuvveti. Kaçıncı kuvveti? 3. kuvveti. O zaman logaritma 3 tabanında 3'ün kübü oldu. 3 başa düştü. O zaman 3 tabanında 3, 1. O zaman şunun cevabı 3 oldu. Sonra f'in tersinde 2 diyor. Şimdi tersini almaya uğraşmayacağım. Ne yapıyordum? F'in tersinde 2'nin cevabı a olsun. İçin dışına çıkarttık. Fa eşittir 2 oldu. Ya bu ne anlama geliyor? Fonksiyonda x gördüğün yere a yaz, 2'ye eşitle. O zaman logaritma 3 tabanında a artı 2 eşittir 2. O zaman logaritmanın en temel özelliği içerideki ifade taban üzeri eşiti. 3'ün karesi oldu. O zaman a artı 2'miz 3'ün karesi 9 oldu. Artı 2 eksi 2 olarak geçti. A'mız 7 oldu diyeceğiz. Yani kuvvet özelliğinde direkt yapacağımız olay bu. Bunu yapabildiğim gibi mesela dese ki şurası 0 olsun, şurası a olsun. Şurası diyeyim ki logaritma 2 tabanında a. Yukarıdaki cetvelde cetvel uzunluk ölçülerini logaritma üzerinden tanımlıyor. Üzerinden tanımlıyor. O halde 0, 16. Bunun uzunluğu A olsun. 0, 32, 0, 1 bölü 8 C olsun. A, B, C uzunluklarını bulalım desek. 0'dan 16'ya kadar. O zaman şurası ne olur? Logaritma şeklinde tanımlandığına göre logaritma 2 tabanında 16 olur. 16 2'nin 4. kuvvettir, o zaman cevabımız 4 oldu. Şurası Logaritma 2 tabanında 32'dir. 32 2'nin 5. kuvvetidir. O zaman cevap 5'tir. Şurası logaritma 2 tabanında 1 bölü 8'dir. Normalde 8 2'nin kübü. 1 bölü 8 olduğuna göre 2'nin eksi 3. kuvveti. O zaman eksi 3 başa düşer. Eksi 3 birim uzunluktadır. Bu uzunlukta o zaman. Yani cevabı eksi 3'tür deriz.